Ya bu senin oğlun, adamların filan ava gidiyoruz diye çıkmışlar. Ama avlanamadan av oldular.
Soyunu kuruturum senin. Ne istiyorsun?
Seni yalnız.
Kocanı sağ görmek istiyor musun? O zaman kimseyi aramayacaksın.
Poyraz'ı ara o zaman.
Poyraz Karayel. İçeri girebilir miyiz?
Ayşegül içeride. Babasının yanında köstebek olduğunu bilsin ister misin? Bahri polis olduğunu bilsin ister misin? Allah korusun peşine düşer peşinden ayrılmaz.
Bahri beni istemiyor.
Güzel bayan, etrafınız sarıldı. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve teslim olun.
Allah'ın delisi.
Doğum günüm yalandan.
Yeni çıktım alaydan.
Doğmasaydım anamdan. Ayrılmazdım babamdan.
Kuşlar sever, kuzular sever, ağaçlar börtü böcek sever de polisler sevmez mi sandınız? Hayır efendim, polisler de sever.